İnsan mı çalındı? <laughs>
Selam, beni özledin mi? Bu akşam. <laughs>
Öyle bir şey demez. Kız arkadaşım kızar. Abi şu ney bu? Bunu gördük de bugün. Chat bunu gördük bugün. Şimdi bak bu ne yapıyor biliyor musun abi? Life diyor. Şimdi diyor ki on dört günden fazla diyor batarya diyor. Recovery, sleep diyor, strain diyor. Yani yenilenme, uyku, strength güç müydü lan? Kuvvet miydi?
Aynen. Kuvvet.
Steps ve aktivite, adımlarını ve aktivite monitörü diyor. Haptik alarmı diyor. Hapçı. Bizde bu yok. Bizde bu yok. Ee, kadın hormonal insight, bak bu önemli benim için, bu çok önemli.
Abicim burada niye çıkmıyor ya?
Benim bazen biliyorsun kadın hormonlarım artıyor. Ee, V O iki max and heart rate zones, yani diyor ki e, kalp çevresinde diyor bölgesindeki atış şeyine bakar diyor. V O iki oksijen, oksijen diye bir şey var biliyorsunuz. Bu daha yeni bulun.
Abi mesela biz stres oluyoruz ya.
Evet.
Hemen buradan bakmamız lazım.
Stres monitör.
Stresimiz kaç abi?
Mesela stresim kaç abi? Ona göre birbirimize davranalım.
Mesela Kemal abi mesela bir anda bana sövüyor falan, ben diyorum ki ne oldu amına koyayım?
Ben mesela stres. Ha. Az önce mesela ben acaba abonelik butonun kapalı dediler ya. Ne kadar strese girdim? Nasıl davranmam lazım?
Aynen. Aynen öyle. Bir de ben sana nasıl davranmam gerekiyor?
Bunu öğren. He. Bak olay bu abi zaten.
Olay bu.
Bundan alacağız takacağız ya.
Aynen öyle.
Alıp takacağız abi, bu kadar yani bak.
Bir de senin artık otuz yaşına geldin ya. Kan basıncı falan bakmak lazım.
Lan siktir git. Neyi kan otuz yaşında ne alakası var kan basıncıyla?
Sen durduk yere tansiyonu falan düşüyor abi senin.
E K G. Oğlum çık düşmüyor benim geri zekalı.
Abi biz konuşurken konuşmanın ortasında uyuyorsun falan sen.
Uykum geliyor.
He. O kadar sıkıcı mıyım amına koyayım?
Uykum gelirse uyurum abi.
Önemli bir şey konuşuyorduk.
Abi uyku gel, o hastalıkla alakalı bir şey yok ki. Sürekli E K G çekiyormuş bu. Dem ama AFib detection bu ne demek oğlum? Ev tipi A K G'ci.
Atrial fibrillation diyor abi. Diyor ki yani kalbi kalbin ritimlerini ölçüyormuş.
Bu parti adı gibi aman. Ana amıymış diye o zaman.
Nasıl yani?
Kan basıncı insight. Bu betadaymış ama. Bunun bakalım betasına katıldık dedim. <laughs> Kaç para bu?
yirmi iki K T L.
yirmi iki bin liraya. Aylık.
Yok, yıllık.
Tamam yıllık bir şey değil lan. Yıllık Rolex al saat. Rolex var zaten. Rolex bir kolumda Rolex olacak, bir kolumda bu olacak. <coughs> Anladınız mı? Bu olması lazım abi. Bu artık hayatımızın ge- gereksinimi yani bu.
Bir de on dört saat şarj, on dört gün şarj diyor oğlum. Abi bu yalan gibi ya. Bir Türk site var mı abi? Ben, heh, ben Trendyol'a inanırım abi. E bunda saat yok amına koyayım. Bak bu bez parçası götümüze girecek şimdi ha. Ben sana söyleyeyim.
Saat bizim telefonda kullanmamız gerekiyormuş.
He?
Telefondan bakıyormuşuz. Uygulamasından bakıyormuşuz saate.
Whoop Life. Hastalandım. yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Aynen öyle bu.
Tamam abi. Heh. Quanti Slow Daily Blow, Blow Flight Monitor E K G Afip Mafip bir şeyler. Cristiano Ronaldo kullanıyorsa biz niye kullanmayalım oğlum?
Aynen bak abi sol sol koluna bak.
Cristiano Aryna Sabalenka kim bu?
Eh, eh.
Ah!
Tenisçi aynen.
Ah! Ah! Patrick Mahomes Amer- Amerikan futbolcusu.
Şey atlıyor aynen. Koşucu.
Yok yüzücü. Amına koyayım onu biz de görüyoruz koşucu.
He.
E tamam abi.
Shakira.
Tamam bu ne abi? Signature Spare on dört gün bataryası var. Acaba bu telefonu da şarj ediyor mu ya? <laughs> Amına koyayım bunu mesela telefonun şarjı bitti. Bundan bir Type-C çıkarsan şöyle buradan da telefonla oynasan.
Ha, powerbank yaptılar ya mesela.
Ben bu ara Clash Royale'e düştüm. Bu T F T modu var ya.
Ama acayip sarmıyor mu? Ben de normalini oynuyorum.
Fena sarıyor. Çok güzel şampiyon mampiyon geldi.
Şey hero'lar falan geldi ya.
Aynen. Eray'ın karttan, Eray'ın karttan çektim ben.
Beni alıyorum böyle adam Pekka'yı atıyor. Pekka'yı karşıya atıyorum amına koyayım.
üç yüz elli T L'ye dördünü de aldım Eray'ın karttan. <laughs> Tanesi üç yüz elliden valla. Orası bir şeyin borcu var daha ödeme daha chat. Abi bunlar ne? M G diyor. Stres monitörü varmış. Bir şeyi varmış. Şunu varmış. Bunu varmış. Böyle kolunda böyle duruyor. Bu la... Oğlum bu bundan bilgilerimizi almasın bu.
Aa bunlar elektrik de atılıyor. Hasan abi.
Helal olsun.
Eyvallah.
Helal olsun.
Eyvallah.
Çok güzel laf soktun, helal olsun. Hasan abi şu ite de bir o zaman tak da kemer buna da basarsın.
Eyvallah.
Gördün mü? Çok bozmuşlar adamı.
Büyük bozmuşlar.
Üzüldüm.
Ben de üzüldüm. Yani olay olmaması lazım yani bunun.
Kumar oynar. Benim agam şarap içer. Benim agam kumarbaz aga. Benim agam.
Benim niye bu ekran çıkıyor bu bilgisayarda ya? Bu bilgisayarda sürekli bu ekran çıkıyor abi. <laughs> Fotoğraflarda çıkan o. Anasını sikeyim, yakacağım bilgisayarı, çok az kaldı. Abicim ya.
Oğlum yayındasın.
Ha? E lan doğru. Dur bakalım. Cansu'yu bu kanalı izleyerek sıfır min geçirdim ya. <laughs> Aşkım çoksa ama ben doğru lan yayın açmam ki. Nasıl yiyecek kız doğru. Olsun oğlum, bir Twitter'da gezmek mi yayında? Olaylara bakmayalım mı? Dur dur. Platform bakayım abi.
Bakayım.
Bak ben en son kimi aratmışım bak.